Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Onomatçı Ego diye bir oyunu tanıtacağım size. Oyunun temeli şöyle. Blue Lock gibi. Bakın şu, bütün çalımları, şeyleri falan öğreteceğim size. Şu, şu. Evet, şimdi ilk önce top sizdeykenden başlayalım. Şut şeyi. Kameranızı ayarlayabiliyorsunuz. Düz şut çekmek istiyorsanız hiç kıpırdatmayın arkadaşlar. Mesela örnek olarak göstereyim ben. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Dümdüz bir şut. Eğer falsolu atmak istiyorsanız, eğer yukarıya doğru gidip şöyle kavis almasını istiyorsanız göstereyim size bir. Hop. Bunu yapmak istiyorsanız şutu, bakın şut yerine odaklanın. Çapraza doğru götürün. Çapraz. Eğer diyelim buradasınız. Diğer çapraza doğru götürün. Trivela. Şimdi siz durun, ben yeni join açacağım. Evet, geldik. Şut animasyonları şöyle. En son size ölü yap. Hatta şimdi öğreteyim. Evet arkadaşlar, şimdi. Ha bir de şöyle mesela bir falso var. Çok fena falso aldığını aldırıyor. Örnek olarak şöyle mesela ortaya doğru yaparsanız falso olur. Böyle yaptık ya, şimdi bu tarafa yaparsanız zaten ok gösteriyor arkadaşlar ortada. Ee, şimdi ölü yaprak çekmeyi öğreteceğim. İlk önce ekranınızı en yukarıya doğru çekin. Sonra şutu fullleyip yukarıya çekin ilk önce. Yukarıya vuruyormuş gibi yapın. Sonradan ne yapın biliyor musunuz? Tabii çok bekletirseniz otomatik şut çekiyor. Böyle yapıp vurun. Gösteriyorum, iyi izleyin. Hop. Gördüğünüz gibi ölü yaprak var. Ha bir de bunun Tsubasa'da olmayan bir özelliği daha var. Bakın. Ölü yaprak vuruşu ya bu. Ölü yaprak vuruşunu falsolu mu atıyordu? Hayır. Gördüğünüz gibi ölü yaprağı falsolu atabiliyor. Çok yakındaysanız mesela şurası diyelim. Gördüğünüz gibi gol. <laughs> Şimdi dribble'ları göstereceğiz. Çalımlar. İlk önce yana doğru yaparsanız şöyle bir çalım atıyor. Sol, sola doğru yaparsanız da şöyle bir çalım atıyor. Eğer yukarıya doğru fırlayıp yaparsanız bu kadar atıyor. Eğer böyle yaparsanız geriye çekiyor. Bitmedi. Bakın ortasına direkt basarsanız top sürüyor böyle. Evet, şimdi bir şey daha var. Geriye çekip hemen şey yaparsanız gökkuşağı çekiyor. Şimdi tackle'ları göstereceğim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ş- şeye daldım. <laughs> Haberlere daldım, pardon. Biz neyde kaldık? Tackle'lardaydık. Evet. Evet arkadaşlar, tackle'lar şöyle. Şöyle yaparsanız, hiç direkt basarsanız şöyle bir şey yapıyor. Bakın şimdi. Hop. Kısa bir şey yapıyor, tamam mı? Sonra yana çekme var. Tackle. O da aynısı. Sonra alta çekme var. Alta çekme en iyisi. Sol çekme de yalnız o. Şimdi. Bakın şimdi. Pasa geldik. Bekleyin, ben bir takım arkadaşı çağırayım kendime. Evet, şimdi pasa geldik arkadaşlar. Bu gerizekalı ne yapıyor ya? Şu tarafa geç. Neyse arkadaşlar, şu tarafa doğru yaparsanız olmaz. Eğim olacak arkadaşlar. Mesela düz pas var. Düz pası böyle. Özür dilerim. Sonra arkadaşlar bakın. Şok. Pasla gol attım. Pasla gol attım arkadaşlar. Bakın şimdi falsolu atış var bir de. Böyle bakın. Ya salak. Ver lan. Mut. Geçelim. Ha. Bak şimdi. Bak şimdi arkadaşlar. <sighs> Sabır ver. Ne yapıyor ya? Şöyle. <laughs> Bakın görüyor musun? Falso aldı. Çok fena yalnız. Evet. Pas da bitti arkadaşlar. Şimdi özel güçler. <laughs> Öf, hala pas at, gol <laughs> atma derdinde de atamadı onu da. Evet arkadaşlar, benim özel güçlerim, en önerdiklerim şunlar. Air trap'imiz var. Size şöyle önereyim. Bakın şimdi top havadayken mesela hop Nagi'nin şeyi. Bicycle, bunu nerede öneririm biliyor musunuz? Diyelim maçtayız. Topu aldınız. Geldiniz şöyle yaptınız. Bicycle röveşata demek arkadaşlar. İlk önce arkaya doğru yapın. Sonra gökkuşağı çok yukarıda olması lazım ki röveşata atacak. Bak şimdi de. Geldik geldik geldik. Hop hop. Ya ben size örneklendirme yapmasam ya. Hah. Paçu. Gördüğünüz gibi röveşata. Gelip de kalenin dibinden ahmaklar gibi şöyle yapmayın. Göstereyim. Şöyle yapıp da yapmayın. Uhu. Ha yalnız çok güzel bir taktik biliyorum ben. Şöyle ata, gol atarmış gibi yapıp şu, şöyle yapın. Sonra karesi geldiği anda tekrar yapın. Sonra çakın beyler. Çok güzel oluyor. Kara geceler önümüzde titrerler. Gol attırmam ki ben ona. Evet, video bu kadar da. Hadi bay bay.